Kolay gelsin, hayırlı işler.
Herkes evlerini tamir etti, taşındılar.
Köyümüzde şey var, Demet abla var, Demet Hanım.
Hı hı.
Önceki adı Sıradanmış. 700 yıllıktan fazla. Ama tarihi eserleri yok. Sadece yukarıda imece usulünden yapılan yığma taş bir camisi var. Tek minareli. Şimdi o da minareleri filan korumaya alındı. Aşağıya tekrar yapıldı. Burası aslında Sıradan olmasının sebebi ovaları buradamış, kendileri köy halkı Başköy'de bir semtimiz var. O Başköy'de oturulanmış. Ama o kadar hava sıcak olmuş ki sıtma tutanmış insanlarına. Büyükler oturmuş, konuşmuşlar. Daha güzel bir yere köyümüzü nasıl taşırız, nasıl havadar bir yere diye. Bir tane şey kesmişler, koyun.
Hı hı.
Çeşitli yerlere onun şeyini asmışlar, etini. Ve her gün o etleri dolanmaya başlamışlar. En son buradaki et bozulmuş. Demişler ki bu köy havadar iki taraftan, bir Karapınar Boğazı diyoruz, oradan sirkülasyon yapıyor. Bir de Zeytineli Boğazı. Şeyleri çok güzel. Mesela havası, oksijeni en çok öğretmen çıkaran, öğretmenliğe çocuklarını gönderen kız veya erkek. 2 senede 35-36 tane denili de öğretmenimiz. O zaman ortaklar veya Hasanoğlan orada olmuşlar, yetişmişler.
Son olarak. Hı hı. Evet. Teşekkür ederim. Hı hı.
Sonra da Çanakkale Harbi'nde de, savaşında da cepheye en çok giden yine askerlerimiz, çocuklarımız gene bizim köyden. Atatürk'ün önünde isimleri yazılı. Ve onların içinden 3 tane gazi dönmüş.
Hı.
Hepsi orada Çanakkale Savaşı'nda şey olmuş.
Kendi ekebilen, kendi biçebilen harika bir köydü bizim köyümüz. Çocuklarımıza çok önem verilir. Yapabileceği kadar, okutabileceği kadar, geleceğini sağlayabileceği kadar çocuk olur. Bizim dönemimizde iki din, şimdi bir çocuğa indi. Kızlara çok önem verilen, gerçekten kızlarımıza çok önem verilen bir köy. Dikebildiğimiz sürece, ekebildiğimiz sürece gerçekten çok her şeyinden kendine yetebilen bir köy. Ama evet. Ne oldu biliyor musun? Yavaş yavaş tütüne kota getirildi. Ekinlerimiz ona göre ambarlarımızda kaldı. Yavaş yavaş satılabilen, satılma durulan bir köy.
Korkuluk ne biliyor musun? Korkuluklar bizim köyde oyuk denir. Korkuluklar tarlaları bekler, bostanı bekler, ekini bekler, zeytin, tütünü bekler, bağı bekler. Ne biliyor musun? Tepki. Ovada ekip biçilemediği için ne biliyor musun? Köyü basmış korkuluklar. Ovada bekleyecekleri bir şey bulamadığı için köy sokaklarına gelmiş, dağılmışlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buranın kavunlarına bu kargalar yemesin diye eskiden dedeler, nenelerimiz korkuluk yaparlarmış. Hoyuk festivali yaptılar burada, bir tane misafirin biri geldi. Yaptıktan sonra bütün misafirler geldi. Tarla takka kalmadı hiç. Eski evleri, koyun evlerini falan aldılar, tamir ettiler, taş ev yaptılar. Taşındılar, büyük bir köy oldu burası. Hep yabancılar. Sonra bu köyü toplaması için gençleri geri geldiler, topladılar artık. Toplanıyorlar. Bütün herkes dededen, neneden kalan tarlalara yerleştiler. Herkes evlerini tamir etti, taşındılar. İşleri varsa İzmir'de gidiyorlar, çalışıyorlar, cumartesi pazar geliyorlar. Emekli olan geldi, altına bir traktör aldı. Senin benim şimdi alınan, satılan tarlaları sürüveriyorlar. Öyle geçim edip gidiyoruz. Ben de yabancıyım.
Buralı değilsiniz.
Değilim.
Ne?
23 sene oldu ben buraya geleli. Ben de böyle bir gezmeye geldim. Ben o zaman gencidim. <laughs> 40 yaşında geldim.
Ben Ebru. Ebru Lezzetler Barbaros.
Tamam.
Biz sizi geldiğinizde güzel karşılamak, güzel şeylerle sevinmenizi istiyoruz. Değişik şeylerle gülmenizi istiyoruz. Köyümüzde şey var, Demet abla var, Demet Hanım. Ondan çıktı bundan 4 sene, 5 sene önce bir fikirle. Aslında korkuluklar tarımın bitmesiyle alakalı, köylerde tarımın bitmesiyle alakalı bir, sadece onlar semboller. Festivalimizin sembolü. Barbaros Köyü Oyuk Festivali, Korkuluk Festivali. Kendi ürettiğimiz şeyleri, doğal ürünlerimizi sergileme imkanımız, kendi yöresel geleneklerimizi sürdürme, o size tanıtma imkanımız doğuyor 3 gün. Bizler de burada sizi güzellikle karşılamak istiyoruz.